Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Topyekûn İslam dünyasında her şeyi kasıp kavuran korkunç yangın karşısında duyarsızlığa vererek yadırgıyorum en küçük tebessümü bile. Ye'se düşmeme, ümitsizlik içinde çırpınmama ayrı bir mesele. Karşıda içinde imanın yandığı, İslam'ın yandığı, Kur'an'ın yandığı yangını görme, onun ızdırabını vicdanında duyma, bu da ayrı bir mesele. Çok şeyi kaybettiğimiz gibi biz duygu derinliğini de kaybettik. His derinliğini kaybettik. Ufuksuzluğa maruz kaldık. Ufuk yetimiyiz. Hakikat, tahkiki iman yetimiyiz. Taklidin, şeklin, suretin mağdurlarıyız. Neşet ettiğimiz muhitin bize empoze ettiği Müslümanlık telakkisi neyse o yarım yamalak, aksak, topal Müslümanlıkla işi götürmeye çalışıyoruz. Sadece serkârları kınama, onlar Müslümanlığın mübarek çehresini kirlettiler deme yeterli değil. Yapılan şeyleri, güzel şeyleri Allah'tan bilme. Fakat yapmamız gerekli olan çok şey vardı ama biz onları yapamadık. Allah dininin delisi, onu ikame etme adına delisi olamadık. Hasan Basri Hazretleri'nin ifadesiyle, siz sahabi görseydiniz deli derdiniz. Çünkü bütün dünya ve mafyayı ellerinin tersiyle itecek ve ilahi kelimetullah'a kilitlenecek kadar konsantrasyonları sağlamdı. Onlar da sizi görseydi inanmamışlar derdi. Tabi'in asrında, tabi'in asrı dualara dahil edilmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tebcil buyurulmuş. Hayrul kurun karni enellezî fî thummellezî yelûnehum.
Çağların en hayırlısı benim içinde bulunduğum çağ. Sahabi çağı, sonra tabi'in çağı. Tabi'in çağındaki bir serkar, koca bir imam diyor ki, siz sahabi görseydiniz deli derdiniz. Hadise yakın mübarek bir sözde dininden dolayı bir insana deli denmiyorsa o imanda kemale ermiş sayılmaz. Dünya ve mafihayı elinin tersiyle itecek kadar köşk, yalı, villa, filo bunları söyleyince Allah Allah, bu insanlar akıllarını kaçırmışlar. Allah ne diyor, peygamber ne buyuruyor, Allah ne buyuruyor, bunlar ne mırıldanıyor. Bab-ı hak açıktır merdi agaha, candan geçenlerdir eren Allah'a, hakikat yolunda ben bu dergaha, isteyerek gelmiş kurbanlar gördüm. İsteyerek gelmiş kurbanlar. Kendine ait her şeyi Kurban Bayramı'nda hayvan boğazlıyor gibi boğazlayan baba yiğitler. Evet, ben gevezelik ettim. Sizi esas kalbinizle baş başa bırakmak daha uygun ama belki diyeceğiniz küçük bir iki şey vardır. Ben de bir şeyi tırlar dururum. İnsanların ruhunda mahkes bulmayan sözler dırıltıdan ibarettir. Onları bir adım daha Allah'a yaklaştırmayan her teşebbüs, her adım, her söz, her beyan bir yönüyle şeytanın borazanı. Vesselam. Belki bir gün biz de hakiki Müslüman oluruz. Dünya ve mafihayı bilen arif değil. Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Dünya deyince, saltanat deyince, debdebe deyince bunları deli hezeyanı gibi kabul edip onların yüzlerine içinizden tükürme geliyorsa meseleyi anlamışsınız demektir. 3-5 günlük dünya için debdebe, saltanat, alkış, takdir, azamet, büyüklük, kibriya.